Herkese mutlu günler. Bugün size birazcık gecikmiş Şubat favorilerimi göstereceğim. Çünkü çok gerçekten favori ürünlerim olduğu için bu videoya dahil etmek istedim. Bu videoyu çekmek istedim çok fazla gecikmeden. O zaman çok konuşmadan <laughs> hemen başlayayım. İlk olarak bu ay gerçekten çok fazla ajanda tutmaya başladım. Bu ay değil, bu yıl. Bu da çok farklı geldiği için bana özellikle her gün bu ajandayı tutuyorum. Bu ajanda Mutlu Anlar Ajandası, siz belki görmüşsünüzdür. 5 yıl boyunca her mutlu olduğunuz anı yazdığınız bir ajanda. Yani hani bugün bunu yapman lazım Işıl falan dediğin bir ajanda değil. Daha farklı içeriklerde. Mesela atıyorum bugün çok güzel bir gün geçirdim. Çok güzel bir zaman geçirdim. Bunu işte buna not ediyorum. Yani 5 yıl boyunca her gün neler yazdığımı gösteriyorum. Mesela diğerki sene mesela Mart'ın 11. ayına geldiğim zaman burada üstte yazdığım o günkü mutlu anımı hatırlayıp yine böyle o geçmişe gidiyorum falan. Yani 5 yıl boyunca bunu yaşamak çok çok farklı geldi bana. O yüzden de bu benim favorim oldu. Her gün mutlaka mutlaka yazıyorum ve çok çok bence anı istediğiniz zaman zaten alabilirsiniz. Hani 5 yıl olduğu için ajandam işte yılı bitti falan, yılın ortasına geldik almayayım gibi muhabbet de olmuyor. Yani çok çok beğendiğim bir defter oldu bu. Bir de bu Fabox'un ürünleri. Bu da onun organizerleri. Bu organizerleri de ben bayıldım. Tam gözüküyor mu emin değilim ama şurada tam gözükmesi lazım. Burada mesela işte bugün güzel bir gün olacak diyor. Yapılacaklar listesi. Ondan sonra işte menü, sabah öğle akşam içtiğin suları falan tik atıyorsun. Bu da çok farklı ve hoş bir organizer. Bu da günleri, mesela bu daha çok okula gidenler için uygun olacağını düşünüyorum. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe her güne en güzel gün olması için şans ver diye böyle sayfalar var. Mesela bir hafta sonra bunu yırtıp atabilirsin. O tarz ya da saklayabilirsiniz. O tarz ben çok fazla kullanıyorum bu ürünleri. O yüzden de favorilerime eklemek istedim. Sonra diğer bir ürün ise bu Urban Care'ın Shake and Repair olan köpüğü muazzam kokuyor. Gerçekten bayılıyorum. Böyle milkshake kokulu bir vanilyalı milkshake kokuyor. Aynı çok sevdiğim ve beğendiğim bir ürün oldu bu. Bu ay boyunca. Bir de bu sefer de milkshake'in köpüğünü denemeye başladım. Bakalım o nasıl olacak. Onu da eğer beğenirsem buradan paylaşırım. Ama bunu çok beğendim. Çok böyle şekil vermesini beklemeyin. Bu daha çok onarım için bir köpük ama yine de çok güzel bir şekilde sizin saçlarınızı böyle canlılık katıyor ve nemlendiriyor.
Yani yapış yapış bir his bırakmıyor. En önemlisi o benim için bir köpükte aradığım. Sonra ise birazcık cilt bakımından bahsedeyim. Bu ay ve Ocak'ta da sürekli kullandığım bu Bioderma'nın Sensibio Gel Moissanite isimli bu yüz temizleme jeli. Zaten bu böyle nemlendirici bir yüz yıkama jeli. Yani böyle kuru ciltler için özel olarak tasarlanmış ve çok çok güzel nemlendiriyor hem cildi hem rahatlatıyor. Ben aslında normalde yağlı ve karma benim cildim ama bu kışın daha böyle kuruya dönüyor özellikle yanaklarım. Onlara çok çok iyi geldi. Nemli tutmaya sağladı ve daha sonra bu Tom Top'tan aldığım yüz yıkama jeli şu şekilde çalışıyor. Buraya bastığınızda arttırma ya da azaltma tuşlarınız var. Arkasından da şarj ediliyor. Buna bayıldım. Bunu bu kadar seveceğimi düşünmüyordum. Foreo'ydu sanırım. Onu sonradan gördüm. Foreo'nun ucuz versiyonu ben 11 dolar falan almıştım. Ve arkasında masaj yapıyorsunuz. Önünde de böyle böyle yıkıyorsunuz falan. Bu arada buraya da su falan da girdi. Hiçbir şekilde bozulmaya da farklı bir şey olmadı. Çok çok sağlam çıktı benimkisi. Ben bu ikisini yüz yıkama rutinime ekledim ve çok çok mutluyum. Hiçbir şekilde sivilce de çıkartmadı bu ikisi bende. Sonra cilt bakımdan gitmişken şu sıralar Institut Esthederm'in bu Intensive Hyaluronic isimli bu serumunu denemeye başladım. Bu çok aslında uygun fiyatlı bir şey değil. Çok bayağı fazla bir fiyatı var. Ama eğer cildiniz çok hassassa ve çok fazla kuruysa ya da kurudan normale yakın bir cildiniz varsa kesinlikle tedavi edici olduğuna inandığım bir serum. Cildimin her şekilde tedavi etti. Yani bir serumdan ne beklediysem karşılığını aldım diyebilirim. Çok güzel bir şekilde onardı. Gözeneklerimi daha böyle sıkı sıkı hale getirdi. Ve yani çok güzel nemlendirdi. Hiçbir şekilde kuruluk bırakmadı. Cildim kuru, karma da olsa yine de kuruyan dönemleri oluyordu ama hiçbir şekilde o olmadı yani. Çok beğendim bu ürünü. Eczanelerde satılıyor bu arada bu. La Strada'nın Extra Gentle Skin Care yani Ginseng Peeling, Ginseng özlü peeling jeli. <coughs> Ay siz de görün. Yüzüme uyguladıktan sonra temizleyip bunu ince bir şekilde uyguladıktan sonra bir 5 saniye falan bekliyorum ve sonra bu şekilde hareketlerle çıkarıyorum ve çok güzel pürüzsüzleştirdi. Böyle hani cildin üzerinde böyle küçük küçük minik minik pütürcükler olur ya, sivilce değildir onlar. Onlar yağ bezesi olabilir sanırım. Onları dümdüz yaptı. Hiçbir şekilde cildimde farklı bir reaksiyon göstermedi ve çok çok bereketli bir ürün ve çok farklı bir yapısı var. İçinde zaten vitamin C, işte amino asit, bir sürü farklı ginseng, yararlı, cilt için yararlı ürünler var.
O yüzden bu ürünü mutlaka bakın. Aşağı internet sitesini bulabilirsem koymaya çalışacağım ama eczanelerde de zaten bu La Strada'nın ürünü satılıyor. Daha sonra ise bu Bioderma'nın Photoderm Max SPF 50 içeren bu güneş kremi ama hem de renkli nemlendirici tarzında bir üründen bahsedeceğim. Bu ürünü Kozme'den ulaşabilirsiniz. Bu böyle renkli bir ürün. Aynı zamanda da çok güzel bir şekilde güneşten koruyor. Yapısı biraz, rengi birazcık koyu geliyor. Ben birazcık böyle açık bazlarla karıştırarak kullanıyorum şimdilik ama yazın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tam böyle sür çık, yani hem pürüzsüzleştiriyor, ciltteki lekeleri kapatıyor hem de çok güzel SPF olarak 50 olarak da çok güzel güneşten koruyor. O yüzden bu da benim büyük ihtimalle bütün yazımın favorisi olacak bir ürün. Genelde sürekli kullandığım bu ayki Let's Make Up Farmasi'nin bu ürünü. Bu ürün bu şekilde birazcık açık bir renkte var. Başka renkleri de vardır herhalde. Bendeki No 02 rengi aynen. Çok böyle ince bir yapılı bir ürün. Ve pürüzsüz gösteriyor. Çizgilere ürünlerin olmasını engelliyor. O yüzden ben bu ürünü bu ay çok sevdim, çok kullandım. O yüzden de favorilerimde göstermek istedim mutlaka. Sonra ise bunu alışveriş videomda da göreceksiniz ileride ama ben şimdi de göstereyim. Revlon'un bu 265 numaralı rengi gerçekten muazzam bir renk. Aslında göründüğü gibi durmuyor. Çok çok daha şey duruyor, dudakta daha güzel duruyor. Şu anda da koyu çıktı ama şu şekilde çok güzel kahve bordomsu ama doğal hayatta, normal hayatta çok iyi kullanabileceğiniz koyulukta bir renk. Ben o açıdan çok beğendim. Sürekli kullanıyorum. Saltre'nin başını, pabucunu dama attırdı kesinlikle. Yani mutlaka buna bir bakın. Rengine bayılacaksınız uyguladığınızda. Bu ayın sonuna yetişen bu saate bayıldım. Çok güzel bir saat. Şu anda şuraya ya da şuraya yazacağım. Instagram hesabından bakıp ulaşabilirsiniz. Hem fiyatları da gerçekten çok uygun. Normal dışarıdaki saatlere göre. Yani şu kordonunun ince olması ve ekranının büyüklüğünü ben çok beğendim. Her kombinimde gerçekten çok güzel bir şekilde uyuyor. Hiç sırıtmıyor. Çok farklı ve hoş bir saat olduğunu düşünüyorum. Ve hani o kadar uygun fiyat, hani bu kadar kaliteli bir şey geleceğini ben açıkçası tahmin etmiyordum ama beni gerçekten şaşırttı. Mesela buraları, kordonları falan da paketlenmiş bir şekilde geldi. Hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Çok çok beğendim. Mutlaka yani gidip bir bakın o hesaba. Siz de beğeneceğiniz bir şey bulursunuz diye düşünüyorum. Ve bu ayki kahve favorimi de göstermek istedim. Çünkü çok fazla tükettim bunu. Starbucks'ın bu Ethiopia isimli kahvesi. Bu normalde çekirdekliydi, işte bunu öğüttük falan. Bu filtre kahve olarak tüketiyorum bunu. Çok çok beğendim. Bir de Starbucks'ın kahve kokusunu bayılıyorum yani. Evde de hani onu yaşamak Muazzam bir şey. Siz de eğer seviyorsanız bu tarz kahveleri evde yapmayı mutlaka buna bir bakın. Son olarak da birkaç tane şarkı favorim var.
Oldum arsız yokluğunda. Son perde gitmek düşer bana. İlelebet aşk bu bendeki. Kör olası yaktı içimi. Ara sıra uğra kalbime.
Evet, bugünkü videom böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizin bu ayki favorileriniz neler? Sonuna kadar umarım izlemişsinizdir. Öyle işte. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Sürekli elimi çırpmamın farklılığı. <laughs> Neyse işte. Sonra görüşürüz. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Çok görüşürüz dedim. O zaman öpüyorum hepinizi. Bay bay.